Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet arkadaşlar, gündem maddeler buyur.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu 10.08.2021 tarih ve 374 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen 2021 mali yılı ek bütçe talebi ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde 2021 mali yılı ek bütçesi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, 5393 sayılı Belediye Kanunu, 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmenliği doğrultusunda incelenmiştir. Buna göre Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 2021 Mali Yılı Ek Ödenek Kararnamesi Madde 1, belediye bütçesi kapsamındaki birimlerin harcamaları için A işaretli cetvelde gösterildiği üzere toplam 350 milyon ödenek verilmiştir. Madde 2, belediye bütçesinin ek geliri bağlı B işaretli cetvelde gösterildiği üzere toplam 350 milyon TL olarak tahmin edilmiştir. Madde 3, bütçeye aşağıda belirtilen cetveller eklenmiştir. Bütçe kararnamesi ödenek cetvelleri A örnek 14, 2 gerine ekonomik sınıflandırma cetveli, B örnek 15, 3 ekonomik sınıflandırmaya göre ödenek teklifleri icmali örnek 16, örnek 6. Madde 4. Meclis tarafından kabul edilen ek ödenekte ancak ilgili kanun ve yönetmeliklerde belirtilen usul ve esaslara uyulmak suretiyle değişiklik yapılabilir. Madde 5. Bu kararname hükümleri karar tarihinden itibaren yürürlüğe girer. Gider ödeneğinde kurumsal kodlaması yapılan her birimin fonksiyonel kodlamasının birinci düzeyi esas alınmak suretiyle 2021 yılı ek ödenekleri. İnsan Kaynakları Eğitim Dairesi Başkanlığı Genel Kamu Hizmetleri 84 milyon, Yazı İşleri ve Kararlar Dairesi Başkanlığı Genel Kamu Hizmetleri 500 bin, Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Genel Kamu Hizmetleri 6 milyon, Emlak İstimlak Dairesi Başkanlığı İskan ve Toplum Refah Hizmetleri 50 milyon, Fen İşleri Dairesi Başkanlığı Ekonomik İşler ve Hizmetler 104 milyon, İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı İskan ve Toplum Refah Hizmetleri 5 milyon 500 bin, Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Ekonomik İşler ve Hizmetler 30 milyon, Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı Genel Kamu Hizmetleri 45 milyon, Ulaşım Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Ekonomik İşler ve Hizmetler 7 milyon, Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı Dinlenme, Kültür ve Din Hizmetleri 10 milyon, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Ekonomik İşler ve Hizmetler 2 milyon, Kentsel Dönüşüm Dairesi Başkanlığı İskan ve Toplum Refah Hizmetleri 6 milyon, toplam 350 milyon. 2021 yılı ek gider ödeneğini ekonomik sınıflandırma birinci düzeyi 350 milyon. Personel giderleri 1. Sosyal Güvenlik Kurumu'na 2. Mal ve hizmet alımları 109 milyon 700 bin. Faiz giderleri 2, 3, mal hizmet alımları, 4, faiz giderleri, cari transferler 1 milyon 100 bin, sermaye giderleri 158 milyon 500 bin, sermaye transferleri 50 milyon, borç verme, yedek ödenek 30 milyon 700 bin. Toplam 350 milyon. 2021 yılı ek gelir ödeneğini ekonomik sınıflandırma birinci düzeyi, vergi gelirleri, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri, alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler, diğer gelirler, sermaye gelirleri, red ve iadeler. Toplam 350 milyon TL'dir. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin 2021 mali yılı ek ödeneğinin 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na, 5393 sayılı Belediye Kanunu'na, 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'na, Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğine uygun olarak hazırlandığı Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 2021 mali yılı ek ödeneğinin 350 milyon tutarında gider, 350 milyon TL tutarında gelirden oluştuğu gider bütçesinde yer alan ek ödenekler ile gelir bütçesinin tahmin edilen gelirler arasında denklik sağlanmıştır. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin 2021 mali yılı ek bütçesi komisyonumuz tarafından kabul edilmiştir. Komisyon Başkanı Tayyar Yetim, üyeler Celal Akıl, Kadir Karadağ, Übeyt Kurt, Vedat Karaoğlu, Mehmet Erdoğan, İsmail Aygün, Gökhan Karamuzun, Cebrail Temel.
Bütçe, ek bütçe tabii Şanlıurfa için ve tüm Türkiye için güzel bir şey. Güzel bir haberin şeysi, belgesi. Daha önce bütçemiz yapılırken 2020 yılı Haziran ayında bütçeler yapılır. Her yılın Haziran ayında yapılırken o zaman pandeminin başlangıcında bu bütçe 2021 yılı bütçesi yapılırken tahmini olarak 1 milyon 600 bin belirlenmişti başkanım. Burada 2021 yılı Türkiye'nin güzel ihracatıyla, güzel çalışmalarıyla oluşan ek gelirleriyle tüm şehirlerdeki vergi gelirleri artmıştır. Dolayısıyla Şanlıurfa'ya da 350 milyon tahmini olarak bir ek bütçe sağlamıştır. Bu da Şanlıurfalıların daha güzel hizmet almasını sağlayacaktır. Burada 2021 yılında devletin öngörmediği bir şekilde bir gelir artışından dolayı asgari ücrette %20 oranda bir zam geldi ilk etapta. Sonra yine yeterli bulunmadı. Toplu iş sözleşmeleriyle belediyemiz nezdinde %8 artı 8 bir zam yapıldı. Bu da dolayısıyla %30'a tekabül ediyor. %30'u karşılayabilmemiz için normalde bu ek gelir olmasaydı diğer hizmetlerden kısıp personel önce insan odaklı olduğumuz için onu karşılayacaktık. Gelen ek bütçeyle bu zamları karşılamış olduk. Diğer 350 milyonun dağılımına bakarsak başkanım, şehir içinde Daha önce 2022 yılındaki programlarda asfaltlanması yapılması istenen yerlerde, 2022 yılında işte kamulaştırması yapılmak istenen yerde, kentsel dönüşüm yapılmak istenen yerlerde hepsini 2021 yılında yapacağız. Bu çalışmalardan dolayı arkadaşları tebrik ederim. Başta Zeynep Başkan'ı da tebrik ederim.
Şimdi hani şerh düşmemizin gerekçesi şudur başkanım. Şimdi hani bir maçın ortasında dur diyoruz. Ben bu şekilde kendi hedeflerime varamam. Yaptığım tahmin ya da kurduğum oyun beni hedeflerime doğru götürmüyor. Ben burada bir değişikliğe gideceğim. Tahmin bütçeler tahminidir. Burada da arkadaşların tahminleri 6 ay sonra tutmamıştır. Tekrardan bir ek bütçeyle bütün kalemleri gözden geçirecek şekilde yeni bir belirlemeye gitmişler. Biz bunu doğru görmedik. Arkadaşlar 2021 yılı mali bütçesini oluştururken yani bütün belediyeler için geçerlidir. Ek bütçelere gitmesinler, tahminlerini yapsınlar diye teşekkür ederim.
Başkanım, şimdi devletten bize gelen bir ekstradan 350 milyonluk bir şey daha, ödeme daha var. Biz bu ödemeyi Şanlıurfa halkı için kullanacağız, değil mi? Getirenden götürenden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Anlattığım gibi Bahri arkadaşımıza şey olarak daha önce bütün yılların bütçeleri önceki yılın 6. ayında yapılır. O zaman da pandeminin daha başındayken, dünyada bir karmaşıklığın içindeyken bir bütçe oluştu. 1 milyon 600 bin. Yine aslında Şanlıurfa'nın geliri artmış. Önceki 2019 yılındaki bütçemiz 1 milyonken 2019'da 2020 yılı 1 milyon 100 binken biz 1 milyon 600 bin yaptık. Zaten Şanlıurfa'nın geliri arttı, giderleri azaldı. Daha çok muslukları kıstığımız kaldı. 2021 yılındaki ek bütçe dediğim gibi devletimizin, bürokratlarımızın ve iş adamlarımızın çalışmasıyla oluşan ihracat fazlası vergilerden dolayı Türkiye'de güzel bir bütçe dağılımı oluşmuş. Teşekkür ederim yine.
Peki başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Yazılı şerhi okumaya gerek var mı?
Gerek yok başkanım.
Aynı şekilde. Peki çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar plan bütçe komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza başvuracağım. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizin şu anda meclis oturumu son maddesini görüşmüş olduk arkadaşlar.